Gençler, hepinize merhabalar. Şu Amazon'un gülen yüzlü kutusu bugün gelmiş ilk defa. Aslında ben de almadım bunu, Ahmet de almamış. Eve gelince biraz şaşırdık çünkü bizim Michael denen Human Resources'tan <clears throat> menajer tarzı bir herif getirdi. Bizim için de şok edici oldu biraz. Şimdi içinde ne var onu da bilmiyorum. Çünkü Amazon'dan yaklaşık 8'e yakın şey aldım. Ama bir kısmını kargoladıklarını ve bir kısmını kargolamadıklarını söylüyorlar. Hemen şuraya yine kutu açılışı mekanımı oluşturdum. İsterseniz sizlerle birlikte tek kutu olan şu gülücüklü Amazon'u, çok da hafifmiş gerçi ama böyle ağır bir şey bekliyordum ben. Şuraya koyalım ve açılışa başlayalım. Şimdi üstünde ne yazıyor? Aytuğ, Aykut, East Adams bilmem ne bilmem ne, tamam. Tracking bilmem ne, tamam. Hayatımda ilk defa Amazon'dan bir şey geliyor bu arada.
Yeni işten geldin, onu söyle ama.
İşten geldi. Evet.
Ay bacağım çıktı yine.
İlk olarak
Yastık mı?
bunun bu çanta olması <laughs> gerekiyordu. G4B 40L Light Daypack Dark Blue. Bunu bir bakacağız, içi dolu gibi ama çanta sipariş vermiştim ben. Belki de içine şöyle katlanmış bir şekilde bu hava boşlukları. Evet. Şimdi iki farklı... Oo! Bunu yollamışlar lan.
Neyi?
Of, bu var ya, bu pakette en çok beklediğim şey. Bir saniye.
Ne o? Zoomlayalım şuna ya.
Dur geliyorum. Açacağım şöyle.
Pil gibi duruyor.
Şimdi bunu benim kanalı takip edenler aslında çok bilmeyebilir ama 1-2 bölümünü oynamıştım yani. Metal Gear Solid 5'i hatırlarsınız arkadaşlar. 1-2 bölüm tanıtımını yapmıştım. Bu da 2 dolar mı ne? Ve en çok istediğim şeylerden biriydi. Görüyorsunuz mu? Gösterebiliyor musun?
Ne yazıyor? Diamond Dogs.
Diamond Dogs. O Metal Gear Solid'i bilenler bilir arkadaşlar. Diamond Dogs biliyorsunuz Snake'in kurduğu bir gruptu ve çok hani böyle anahtarına takıp senelerce kullanabileceğim bir şey. Çok hoşuma giderek aldım ve şu an aynen çok mutlu oldum geldiğine.
Ben de böyle bir şey alayım lan.
Bunlar gibi bir Allah. Bunlar gibi daha bir sürü şey aldım. Bunlar gelecek de bu çok sevindirdi ya. Çok da güzelmiş yani. Diamond Dogs. Evet. Şimdi çantayı açacağım şimdi de. Pop filter'ımız geldi arkadaşlar. Bunlar aslında mikrofonla aynı kargoda olmasını bekliyordum ama mikrofon yanlış bir yere gönderildiği için 3-4 gün sonra gelecek. Onun da kutu açılışını yapacağız. Şimdi bunun kutusunu aslında açmaya da pek gerek yok da açayım. Bu pop filter arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni bir mikrofon aldım. Aslında bilmiyorsunuz da. Ben <laughs> yeni bir mikrofon aldım. Mikrofonun ne olduğunu biliyorsunuz. Mikrofon şu Blue'nun Snowball denen böyle yuvarlak mikrofonu. Onu aldım. Bu da onun pop filter arkadaşlar. Gayet sağlam duruyor. Metalik bir yapısı var. Plastik değil. Zaten bu number one seller şeklinde duruyor kategorilerde. Pop filter best seller aynen.
Bestseller.
Bunu masanıza ya da mikrofonun üstüne bağlıyorsunuz. Mikrofon burada duruyor. Bu ağzınızla mikrofonun arasında duruyor ve şu şekilde sizin hani o mikrofonda gelir ya ses böyle.
Kirli sesi.
Aynen.
Kirli.
Kirli sesi engelliyor ve çok da iyi engellediğini söylüyorlar.
Ver bakayım şunu bir.
Pop filtremizi şuraya koyalım. Diamond Dogs da burada. Şimdi mikrofonla ilgili ikinci şey de bu arkadaşlar. Bu da bir numaraydı şeyde. Hani hiç markaları bilmediğim için birinci neyse onu alıyordum. Bu da Neewer'ın arkadaşlar. Bu da hani mikrofon böyle ünlü YouTube sayfalarında hep görürsünüz. PewDiePie'in falan mikrofonu masada durmaz da böyle yukarıdan gelir, onu köşeye falan iter. Hatırladınız, şey yaptınız. Bu o. Stüdyo tarzı. Hani masaya bağlıyorsun. Masadan bir kol geliyor. O kolda şey yapıyor. Bir açalım bakalım.
Kol yani. Tripod gibi bir şey aslında bakarsan.
Tripod, aynen. Mikrofonun tripodu gibi bir şey. Bakın bu masaya bağlamak için olan aparat. Şimdi zaten hemen aklınıza yatacak. Şurasını açıp masaya sıkıştırmak.
Sıkıştırarak.
Şöyle. Onun dışında büyük parça da bu. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şu şekil. Şurası masaya giriyor. Mikrofonu ister böyle alıyorsunuz önünüze, ister böyle alıyorsunuz. O ayarlamaları yapabildiğiniz alet de bu. Buraya da mikrofonu takacağız. Bu da tabii benim o videolar için falan iyi olacak. İyi bir eklenti olacak. Bunu da böyle. Bu kargoda demek bunlar gelmiş. Bu kargonun daha devamı var. Bir iki parça daha ürün var. Onlar da yakında gelir. Zaman zaman geldiğinde açacağım. Kutunun içinde bir de şeylerini alalım. Onun dışında kutunun içi boş. Amazon'dan da ilk alışverişimi yapmış oldum şu hayatta.
Aslında ikinci değil mi?
Ha?
Aa, o eBay'de.
eBay'den de kanka. Şimdi anahtarı şuraya koyayım. Ya şu çanta biraz hayal kırıklığı. Şimdi ben bunu kocaman bir çanta diye, hatta size de söylüyordum ya Ahmet. Bunu ben kocaman bir çanta diye aldım ama bu böyle bir parça.
Evet.
İnşallah o açılıyordur, ediyordur yani. Aslında lan bu kampçıların çantası ya. İçinden mi çıkacak hepsi? İnşallah öyledir abi.
<laughs> Komik bir şey.
<laughs> Bu ne ya?
Makyaj çantası gibi abi.
Ben bunu bir de nasıl aldım biliyor musunuz? Ben bunun için fullerim ya. PlayStation bile girer falan dedim böyle.
Belki girer oğlum, dur bakalım.
Kanka dur bakalım. Şimdi bu çok sürpriz oldu. Bu kutu içinde kutu oldu yani.
Da çantanın hiç sert bölgesi yok mu anasını?
Aynen öyle. Ve yağmur geçirmez, su geçirmez falan diye derken 20 dolar kanka.
Kaç para o çanta?
Derken dur, bir şeyler hareketlendi şimdi. Ha?
Yine de küçük lan.
Dur bakalım.
O onun parçası. Kapşonlu oğlum bu. <laughs> Bu ne?
Bu ne ya?
Bu ne?
İçi mi? Şöyle dışına.
Evet. Aa. Ha.
Ha, şimdi geldi. Oha.
Kafası şimdi.
Da çok büyük değilmiş harbiden. Yine de alır bayağı şey içine.
Alır alır.
İki çanta yap. Aynen.
Harry Potter'daki çantaya dönmesin.
Harry Potter'daki. <laughs> Bak şurası mesela şey koymak için falan, buradan gelen bir şeymiş bu. Bunu da böyle mi yapıyoruz abi? Bu ne ya?
Rüya içinde rüya.
Ben bunu bir kere kapatsam bir daha açamam ki abi.
Hayır, bir kere bir daha <laughs> kapatamayacaksın artık.
<laughs> Yani tam açılmış şekli bu mu onu bilmiyorum gençler.
Ama güzel ya. Kaç paraydı bu?
20 dolar.
Ben de alayım bir tane.
Arkası falan şöyle kesinlikle su geçirmiyormuş arkadaşlar. Onu bayağı testlerini falan izledim. Çanta bu. Çanta bu beyler.
<laughs> Gurme bu.
Şurası da şöyle kapanıyor. Aslında bayağı şey alır ha. İçi tamamen yuvarlak, geniş. Ve içinde de böyle bölmeler var. Bu çanta. Arkası da şöyle. İyi, bu hoşuma gitti. Biraz daha büyük olsa daha çok hoşuma giderdi ama şu an içinde güzel. Çantada bu. Güzel geldi. Bunlar işte bu 20.
Çanta güzelmiş.
7, 27, 35 falan. Şu da 8 dolar mı ne?
Dur lan, onları çekemedim bir daha.
4 dolar şu. Yani şu, bu 7 dolar. Çanta 20 dolar. Şu da 7 dolar. 8 dolar civarı bir şey. Şu da 3, 3,5, 4 dolar bir şey. Kargo ücreti yok.
Free shipping ha?
Bunlar bu şekilde geldi. Geri kalan ürünleri de gelince